Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok ünlü olan, internetiniz bitince çok çok ünlü olan, internetiniz bitince oynanan e, bir oyun var, dinozor oyunu. Herkes biliyordur. Birçoğunuz, hepiniz biliyorsunuz ya da in, sosyal medya, internet, Chrome, Google'u falan kullanan kişiler bilir. Benim gibi mesela. Şey, şey kullanan, sosyal medyayı kullananlar bilir. Arkadaşlar, o meşhur oyunu oynuyoruz. Karşınızda dinozor oyunu. Arkadaşlar, dinozor oyunu görüyorsunuz. Şu anda oynuyorum. A- altı yüz sekiz benim rekorum. Bir video daha çekmiştim arkadaşlar. Ona kardeşimin sesi geldiği için o videoyu silmek zorunda kaldım. altı yüz sekiz yapmıştım o videoda da. Gönderecekken tam YouTube'a. Ses geldi, o yüzden tekrar başladım. Evet arkadaşlar, şimdi kaktüslerden atlıyoruz. Şöyle arkadaşlar, hızlı, hızlanınca çok kolay oluyor oyun. Size göre çok zor olabilir hızlanınca. Bana göre çok kolay. Buradan da atladık. Mis gibi. Buradan da elli yedi, bir, otuz sekiz. Evet arkadaşlar, tam iki yüz, iki yüz. Çok hızlan hadi. Hızlan. Hızlan. Oh, rahat rahat. Rahat. Oh, hadi bakayım. Artık hiç kimse bana engel koyamaz. Gazının üstüne düşmüş. Evet arkadaşlar. dört yüz olmamıza çok az kaldı. Çok az. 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 Çok az kaldı arkadaşlar şu anda. Oyunu, oyunu bitireceğiz. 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 Daha şaka yapıyorum, oyunu nasıl bitsin ya. Bayağı zor. Evet arkadaşlar. Şu an rekora gidiyoruz ha. yedi yüz oldu. Aa, karanlık. Karardı. Ekran karardı. Son anda yanacağız. Oo! sekiz yüz seksen dört. Karardı, beyazlandı arkadaşlar. Şu an rekor kırdık ha. Görüyorsunuz o karar, kararan ekranı. Bayağı rekor kırdık şu anda. Buraya gelen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu arada sporcu editleri falan gelecek. Onun çalışmalardan başladım arkadaşlar. O attığım Brawl Stars videosuna elli like gelirse arkadaşlar çalışmalara çalış.